Ya.
Oynasın abi çocuk tabletle oynayacak ki böyle anneye babaya zaman kalsın ya.
Direkt
<laughs> İnsan istiyor ki kimi zaman çocuğum diyor yirmi dört saat bu tabletle oynasın da bana ilişmesin ya.
ilişmesin diyor.
Bana ilişmesin de oynasın, o Tetris'le oynasın, ne bileyim zombi avlasın, meyveleri ikiye bölsün, oradan atlasın buradan sıçrasın.
Evet. Diyorsun.
Yeter ki diyor de şunu yapmasın yani. Ah.
Tableti, telefonu ben çocuktan nasıl alabilirim?
Alamazsın. Alam almamalısın zaten tableti, telefonu. Şimdi senin çocukluğunda sen e, önünden senin televizyonu aldılar mı?
<laughs> İmkansız zaten.
O daha zor bir şey olduğu için belki almadılar.
Alamaz. Düşünsene tüplü televizyonu. Yeter bu kadar izlediğin. Sana televizyon saati yeter.
Ya biz e, kumandasız televizyon çağında büyümüş de çocuklardık aynı zamanda.
Ha evet.
Yani çocukluğumuz bizim heh, döneminde biz kesinlikle.
Yok şöyle söyle onu. Kumandasız televizyon çağında kumanda görevi gördüğümüz. Git kanalı değiştir.
Heh, ya atana rahmet ya.
Sesini aç.
Ben yani benim çocukluğum şöyle, televizyonu şurada düşün. Ben yanında duruyorum televizyonun, tamam mı? Babam böyle keyfine göre beni orada bekletiyor. Yani bas diyor, bire bas diyor. Basıyorum bire. Biraz izliyor onu. iki dakika falan. Geç diyor. Ya bir ikiye basıyorsun. Benim yüzümün bir yanı yanıktı ya.